Zeynep hoş geldin. İktisat profesörüsün. Moda ve Kitap diye harika bir kitap yazdın. Ben bundan çok etkilendim. Burada ağırlamak benim için bir onur. Hem arkadaşımsın hem de pek çok tanıdığım şirketin, insanın danışmanlığını yapıyorsun aynı zamanda. Burada moda ve ekonomi anlamında nasıl kadının geri çekildiğini, kadının ileriye itildiğini hükümetler tarafından, stratejiler tarafından olağanüstü anlatmışsın. Bugün moda ve kadının yeri nedir sana göre?
Evet Ebru'cum, çok teşekkürler davetin için. Senle her proje ayrı keyif. Ee, şimdi tabii e, Moda ve Ekonomi kitabına başlarken esasında biraz erkekler üzerinden gittim. Erkekler niye bu kadar sıkıcı giyinmeye devam ediyorlar ve hepsi aynı şekilde simsiyah, men in black vaziyetinde dolaşıyor da biz niye bu kadar renkliyiz, çeşitliyiz diye düşünürken bunun kesin ekonomik sebebi var dedim. Ben bir ekonomistim. Aa, ve e, baktığımda hakikaten moda tamamıyla kapitalizmin dans partneri. Tango yapıyor. Yani o kadar e, kapitalizmle moda iç içe geçmiş vaziyette ki ve burada da her zaman olduğu gibi en çok kadını kullanıyorlar. Neden kullanıyorlar? Çünkü eskiden erkekler de çok süslü püslüydü. Lütfen Kanuni'nin resimlerini hatırlayın, on dördüncü Louis'i hatırlayın ve sonra birdenbire onlar böyle e, tek tipe dönüşürken kadınlar üzerinden. Neden? Çünkü zenginliğini gösterecek bir e, kişiye ihtiyaçları var. Kızları ve eşleri, karıları ve dolayısıyla onların üzerinden zenginliğini gösterecek ve onlarla birlikte renklendirmeye devam edecek. Ama kapitalizm diyor ki sadece burada kalmayalım diyor ve kadını her zaman değiştirerek gerek iş hayatına soktuğumuzda farklı kıyafetlerle, iş hayatından çekmek istediğimiz zaman farklı kıyafetlerle kadını dönüştürelim diyor. Şimdi kadın esasında pek çok dönüşümü kitapta ele aldım ama özellikle seksen sonrası kadın bizim için önemli. Çünkü seksenli yıllar gerçekten nispeten bir devrim. Kadının artık iş hayatına daha çok girdiği, hatta biraz daha fazla erkeksileşmeye başladığı. Çünkü kendimi göstermek istiyorum, erkek gibi ben de yaparım diyebildiği bir dönemde o, o işte çok kabarık eteklerinden, çok süslü hallerinden vazgeçiyor. Çünkü erkekler bize şunu söylüyor. Ya çok süslüysen hani o süslü kadının bir şey bilmediğini falan düşünmeye başlıyor. Biz de ona inat erkeksileşmeye başlarken ama kadınlığımızı bir tarafa koymak için de işte bir mendil takalım, bir, e, bir fular bağlayalım, e, ojemizi sürelim, topuklu ayakkabımızı giyelim falan diyoruz. Erkekliği kadınsallaştırmaya çalışıyoruz. Şimdi bu dönemlerde özellikle moda kadını sadece kıyafet üzerinden değil, onun ötesine geçmiş vaziyette Aa, kadını bedensel olarak da değiştirmeye çalışıyor. Yani işte estetiklerin son derece gelişmeye başladığı, çünkü kadın yaşlandığında iş hayatında kabul edilmiyor. Erkek kabul ediliyor, erkek her şekilde var. Ama kadın dışını da hep güzel tutmak, dinç ve genç tutmak durumunda bir zoraki baskı üzerinde bırakılıyor.
Kitabında çok güzel ele almışsın o evrimi. Ben sana hem bugün de özellikle moda ve ekonomi arasındaki ilişkiyi günümüzde son yıllarda nasıl gördüğünü de sormak istiyorum. Bir de bir parantez açacağım. Dediğin gibi Hollywood yıldızları da hatırlıyor musun? İsyan ettiler. Biz belli yaşın üzerindeyiz diye bizi oynatmıyorlar. Oysa en verimli çağımızdayız. Hollywood sadece seksi kadın peşinde diye isyan etmişlerdi.
Evet, çok doğru ve hatta şu anda artık Avrupa'da ve Amerika'da mankenlerin daha kilolu olmaya başladığı ve onların e, onlar üzerinden elbise sunumlarının yapıldığını gözlemliyoruz. Çünkü bu gerçekten çok cinsiyetçi bir ayrımcılık. Tek tip kadın vücuduna dönüşmek, işte onun üzerinden, çünkü yepyeni bir ekonomi yaratılıyor. Kocaman bir ekonomi. Beslenme, diyet, estetik, spor, devasa bir ekonomi. Ne zaman? seksenlerden sonra. Ondan önce böyle bir ekonomi yoktu. Bu neden kapitalizmle besleniyor? Çünkü yenilik istiyor. Hadi daha yeni ne yapabiliriz? Yeni bir yer nasıl açabiliriz diye. Onun için moda ve kadın ve kapitalizm hepsi bir arada devam ediyor.
Günümüze baktığında kadının bu ekonomik sistemde peki nereye davet edildiğini görüyorsun?
Yani esasında hep şu davetler var. Kadın yükselmeli, içimizde olmalı, işte kadınsız bir dünya olmaz. Ama ben bunların çok e, sahte gülüşler olduğunu, sahte davetler olduğunu düşünüyorum. Çünkü işin hala gerçeği şu, üzerinde çalıştığım bir konu. Kadın çalışan e, evet fazla ama üst düzeye yükseltilen çok az. Bunu kendi üniversite sistemimiz içinde de çok rahat söyleyebilirim. Öğretim üyelerinin yüzde elli beşi kadın ama rektör ve dekan düzeyinde temsilci, üst düzey yönetici olanların sadece yüzde yedisi kadın. Dolayısıyla kadını evet sisteme alıyor muyuz? Alıyoruz ama hala camdan tavanlar var ve onun üzerine çıkmak için kadın erkeğe oranla çok daha yüksek oranlı tırmalamak, tabiri caizse e, çırpınmak zorunda.
Her alanda olduğu gibi ekonomide de doğru bildiğimiz yanlışlar var. Bunca insana danışmanlık veriyorsun. Bize de bir iki versene, tüyo olabilir.
Um, yani şimdi esasında biz ekonomiyi şöyle anlatıyoruz ee, Ebru, hani finansal danışmanlık yerine ekonomik mantığı, ekonomik way of thinking'i hayatımıza adapte ettiğimiz zaman hayatın daha keyifli ve zevkli yaşanabileceğini çok e, anlatmak istiyorum herkese. Şimdi ekonomi e, derslerinde biz esasında hiç paradan bahsetmeyiz, bilinenin aksine.
Ha.
Ek, e, para ve bankacılık dersimiz vardır. Orada paradan bahsederiz. Ama onun dışında ekonomi ilk şu cümleyle başlar. E, kıt kaynaklarla maksimum refah.
Biliyor musun ki Uzak Doğu'da da bütün bu enerji olarak negatif enerji birikim gözüyle bakılıyor. Gardıroptaki fazla biriken eşyalar, kıyafetler, o anlamda da vermenin her zaman iyi olduğunu deneyimliyoruz. İktisat profesörü olarak bunca yıldır düşünüyorsun, uyguluyorsun kendi hayatında. Biz senden ne öğrenelim özet olarak? Neleri yapalım, neleri yapmayalım?
E, şimdi tabii iktisat profesörü olarak dediğimiz anda acayip bir yük yüklenmiş <laughs> oluyor sırtıma. Ee, ama yani keşke çok daha önceden bilmiş olsaydım dediğim şey, özellikle gençliğimde e, bilmiş olsaydım dediğim şey, yani bu hayatı kurgulama, yaşama biçimine dair daha renkli, daha çok insan ama bana zevk verecek, bana doğru bilgiyi verecek insanı hayatıma katmak, daha çok yer görmek.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bunların hepsi her yeni gördüğün şey marjinal faydayı yükseltiyor. Daha çok insana dokunmak, daha çok sana mutluluk verecek vaziyette insanlarla ilişki kurmak, bunların hepsi son derece önemliymiş. Ben bunları tabii her iktisat eğitimi alan bunu belki içselleştirmiyor ama profesör haline geldiği zaman içselleştirmeye başlıyorsun. Keşke bunları çok genç yaşta daha çok bilseydim. Ee, mesela ben annemle onun ömrü yetmediği için çok az vakit geçirdim. Keşke o az vakti daha çok onunla kahve içerek, sohbet ederek geçirseydim. Bu, bu düşünce esasında e, çok bilmem gereken bir şeymiş. Onun dışında ne var? Vardır mutlaka çok bilmem gereken şey. Ama mesela paramı da evet çok güzel harcadım ben. Çok keyifli, öyle iktisat profesörü olarak çok da birikimler yapamadım. Ama hep şunu düşündüm o dönemde de. E, yani ben bu hayatı bir kere geliyorum, geldiğimde de bunu keyfimce yaşamak durumundayım. Ama bir taraflarda bir tasarrufumun daha çok olması gerekiyormuş diye düşünüyorum. Çünkü bu işin bir de yaşlılığı var. Yani insan hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor ve para harcıyor. Ama şimdi artık bu yaşlara geldiğimde daha ne kadar çalışacağım ve sonra ben çalışma hayatım bittikten sonra Emeklilik maaşımla nasıl geçineceğim? Geçinemeyeceğim. Şu, yani ülkenin şu andaki ekonomik şartlarında emeklilerin yaşadığı olumsuz durumu biliyoruz. O sırada sadece harcamak, evet bu hayatı renkli yaşamak değil, geleceği düşünerek tasarrufu da bir tarafa koymak gerekiyormuş. Çünkü insan uzun da yaşayabilir <laughs> yani. Bunu da bir tarafa mutlaka koymak gerekiyor. Bu da ikinci keşke.
Aha. Bu kadar zamanlık tecrübeyle yeniden sıfırdan başlayacak olsaydın, üniversite yıllarını düşünecek ol. O perspektiften gençlere ne söylersin?
Yani gençlere evet, esasında hep gençlerle beraberim. Bu akademisyenlik en güzel şey. Neden güzel? Çünkü hep gençlerle berabersiniz. Hep arkadaşlarınızın yaş ortalaması yirmi. Yani şahane bir şey bu. Ee, ve onlar da gözlemlediğim şey, gençliklerini çok karamsar geçiriyorlar. Bu bizim ülkemizde daha yoğun tabii. Ne yazık ki coğrafya kaderindir mantığı içinde. Yurt dışında da çok üniversitede ders verdim. Orada daha e, hayata pozitif bakan, daha araştırmacı, daha geleceğe umutla bakan gençleri görüyorum. Ama bizimkiler ne yazık ki aldıkları eğitim sistemiyle de daha içe dönükler ve daha kapalılar. Daha dışarıya baksınlar.
Okay.
Çünkü hayat çok da pesimistik bir şey değil. Gerçekten değil. Çalıştığınız zaman hayat size hep bir şey getiriyor önünüze, hem de çok şahane şeyler getiriyor. Ve hep şunu söylüyorum. En karanlık olduğu noktada gün güneş ağarmaya başlıyor. Yani o gençler hep bu karanlıkta yaşamaya çalışıyor. Hayır, güneş doğuyor, merak etmeyin. Siz zaten bunu elde edeceksiniz. Hayat bu kadar zor değil. Çünkü gençlik o hormonların insanı daha üzüntüyle boğduğu, pesimistik yaptığı bir dönem. Ama merak etmeyin, bunların hepsi geçecek. Onun için hayata sıkı sıkı sarılın ve çok çalışın.
Hızla değişen zamlara nasıl adapte olacağız Zeynep Hocam?
O çünkü fiyatlar, bakın bugün gene Brent petrole e, fiyatı arttı ve bu hemen yansıyacak Ebru'cum her şeye. En başta benzin fiyatlarına, sonra her şeyi taşımacılık üzerinden götürdüğümüz için mal ve hizmet fiyatlarına, her şeyin içinde petrol olduğu için her şeyin fiyatına yansımaya başlayacak ve biz hala şaşırmaya devam edeceğiz. Ne yazık ki zor bir dönemden geçiyoruz. Daha da geçeceğiz. Öyle Hemen size ya işte merak etmeyin, iki bin yirmi dört işte Şubat Mart seçimler bitince ekonomi de şahane olacak diyemeyeceğim. Bunu Ekonomi Bakanı da söyleyemiyor. Yaptıkları orta vadeli programda şunu gözlemliyoruz ki iki bin yirmi dördün sonunda da enflasyon yüksek. iki bin yirmi beş yirmi altı toparlanma yılları olarak geçiyor karşımıza. Ne yazık ki hayatımızda daha birkaç sene daha biz hep zamlarla uyanacağız güne.
Alabileceğimiz önlem olarak sadece sakin sakin ilerlemeyi ve ihtiyacımız olanı tüketmeyi önerdiğini duyuyorum. Doğru mu anlıyorum?
Şimdi şöyle bir dönem, yani bu enflasyonun birden yükseldiği iki bin yirmi bir Aralık'tan itibaren çılgınca bir mal alışverişine girdik. Doğru da yaptık çünkü her şeyin fiyatı yükseliyordu ve hiç olmazsa ihtiyacımız olan ürünleri alıp eve koyduk. Çünkü daha ileride daha çok artacak diye. Fakat şu anda artık onun önünü kesmeye çalıştıkları için kredi kartı faizleri çok arttı, kredilerin faizleri çok arttı. Onun için gereksiz tüketim yapmadan ihtiyacımız olanı almalı ve diğer taraftan da çeşitli yatırım araçlarını mutlaka kullanmamız gerekir. Bunların içinde işte mevduat faizleri artmaya başladı. Tatmin edebilir mi? Nispeten. Borsa çok iyi bilmedikten sonra girmeyi çok fazla önermiyorum. Çünkü borsa sadece birkaç kişinin elindedir Ebru'cum. Yani o borsanın içindeki büyük para bizim tahtacı dediğimiz dört beş tahtacının elindedir. İstediği anda indirir, istediği anda çıkartır. Onun için borsayı mutlaka bir danışanla girmek gerekiyor. Ama güzel de para kazanabilirsiniz. Her zaman için altın iyi bir yatırım aracıdır. Dünya çapında da öyle, özellikle iki bin yirmi dörtte Amerika Merkez Bankası F E D faiz indirmeye başladığında altın yükselişlerini tekrar göreceğiz. Ve tabii ki döviz olarak böyle bir sepet, bir karışım olarak tutmak lazım.
Ekonomik düşünce tarzını hayatımıza entegre edebilmek için neyi yapalım, neyi yapmayalım?
Yani esasında bunu her bakımdan bakmamız lazım. Ee, zorlandığımız e, arkadaşlıklardan da vazgeçmemiz lazım. Ee, zorlandığımız kitabı da okumak zorunda olmamamız lazım. Zorlandığımız yemeği yememek lazım. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Her şey bir fayda maliyet analizi. Maliyet dediğimiz zaman bakın gene paradan bahsetmiyoruz. Orada o vakti geçireceğimiz yere, o üretimi yapacağımız şeye alternatif başka ne var? En iyi başka ne var? Onu yapmaktan vazgeçiyorsak, onu üretmekten, tüketmekten vazgeçiyorsak bunun maliyeti budur. Vazgeçtiğimiz diğeridir. Yani bir şey yaparken ya ben e, buraya çok büyük bir zevkle geldim. Bunun alternatifi başka bir şey. Hayır, şu anda Ebru'yla vakit geçirmek bana en büyük faydayı, mutluluğu veriyor.
Onun için buradayım. Ama bunun yerine eğer çok sıkılacağım ve çok zor da mecbur kaldığım bir şey, ona da hayır demeyi bilmeliyiz. Senin maliyetin çok yüksek diyeceğiz karşımızdaki ürüne, insana, filme, kitaba. Çünkü senin yerine yapacak milyon tane şey var ve hayat çok kısa.
O zaman senin deyiminle, ekonomik bakış açımla buraya geldiğin için çok teşekkür ederim. Çünkü bana çok faydalı oldu. Ağzına sağlık.
Ben çok teşekkür ederim. Her zaman arkadaşlığın, dostluğun, senden öğrendiğim hep çok şey var. Çok teşekkürler.